Başarılı bir finansal gelecek inşa etmek, sağlam bir planlama ve kararlılık gerektirir. Finansal hedefler belirlemek ve onlara ulaşmak, mali özgürlük ve istikrarın temelini oluşturur. Bu makalede, finansal hedeflerinize nasıl ulaşabileceğinizi adım adım ele alacağız. Hedef belirleme ve planlama, ilk adım, net ve ölçülebilir hedefler belirlemektir. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli hedefler belirleyin. Örneğin, birikim yapma, borç ödeme veya yatırım yapma gibi hedefler belirleyebilirsiniz. Ardından, bu hedeflere ulaşmak için bir plan oluşturun. Bütçe oluşturma ve harcamaları izleme, gelirinizi ve giderlerinizi düzenli olarak izleyerek bütçe oluşturun. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak, tasarruf etmenizi ve hedeflerinize daha hızlı ulaşmanızı sağlar. Tasarruf etme alışkanlığı kazanma, gelirinizin bir kısmını tasarruf etmeye ayırın. Her ay düzenli olarak birikim yapmak, geleceğinizi güvence altına almanın önemli bir yoludur. Acil durum fonu oluşturmak ve uzun vadeli tasarruf hesaplarına yatırım yapmak, mali güvenliğinizi artırır. Borçları yönetme ve azaltma, borçlarınızı kontrol altına almak ve azaltmak, finansal hedeflerinize ulaşmanızı hızlandırır. Yüksek faizli borçları önceliklendirerek ödemeye çalışın ve yeni borçlar almaktan kaçının. Yatırım yapma ve varlık yönetimi, birikimlerinizi büyütmek ve finansal güvenliği artırmak için yatırım yapmayı düşünün. Hisse senetleri, tahviller, emlak veya emtialar gibi çeşitli yatırım araçlarını araştırın ve risk toleransınıza uygun olanları seçin. Yatırım portföyünüzü düzenli olarak gözden geçirin ve gerektiğinde ayarlamalar yapın. Finansal okuryazarlık ve sürekli öğrenme, finansal piyasaları ve yatırım araçlarını anlamak için zaman ayırın. Finansal okuryazarlık, daha bilinçli ve etkili finansal kararlar almanıza yardımcı olur. Kitaplar, makaleler, seminerler ve çevrimiçi kaynaklar aracılığıyla sürekli olarak finansal bilginizi geliştirin. Profesyonel yardım alma, finansal hedeflerinize ulaşmak için bir uzmandan yardım almayı düşünün. Finansal danışmanlar, kişisel mali planlama konusunda uzmanlaşmıştır ve size özel bir strateji geliştirmenize yardımcı olabilirler. Sabırlı olma ve sürekli değerlendirme, finansal hedeflerinize ulaşmak zaman alabilir ve bazen beklenmedik engellerle karşılaşabilirsiniz. Ancak, sabırlı olun ve hedeflerinize odaklanmaya devam edin. Belirli aralıklarla ilerlemenizi değerlendirin ve gerektiğinde stratejinizi ayarlayın. Sonuç olarak, finansal hedeflerinize ulaşmak için disiplinli olmak, kararlılık göstermek ve uzun vadeli düşünmek önemlidir. Net hedefler belirleyin, bütçe yapın, tasarruf edin, borçları azaltın, yatırım yapın ve sürekli olarak finansal bilginizi artırın.
Bu adımları izleyerek sağlam bir mali gelecek inşa edebilir ve finansal özgürlüğe ulaşabilirsiniz.